Bir çatışma haberi de Mardin'den geldi. Nusaybin ilçesi kırsalında güvenlik güçlerine teröristlerce ateş açılması üzerine çatışma çıktı. Çatışmada iki terörist silahlarıyla birlikte ölü olarak ele geçirildi. Bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. Bölgedeki operasyonun Skorsky helikopterler ve zırhlı araçların desteğiyle jandarma, komando ve özel harekat birliklerince sürdürüldüğü kaydedildi. Sazak'taki hain saldırıya katıldığı belirtilen teröristin Karadeniz bölgesi
Buraya kadar tavşan. Hadi çık. Çotok tonton.
Reşat Hoca burada. Yavuz burada. Çocuğa orada kim bakacak? Nasıl bir
Haftanın önemli magazin olaylarını ve dedikoduları sizler için araştırdık.
Burak.
Efendim?
Ne yaptın bugün, nasıldı?
Bir şey yapmadım.
Hiç mi bir şey yapmadın?
Ha, unuttum söylemeyi. Bankayı soyulmaktan kurtardım.
Nasıl, hesaplarda açık falan mı varmış?
Yok. İki gangster geldi bankaya. Biri tüfeğini çekti. Doldur lan paraları dedi. Ben de bankodan zıplayıp adamın üstüne atıldım. Birini vurdum, diğeri kaçmayı başardı. Polis arıyor. Ne yapacağım? Para saydım. Öğlen yemeğinde enginar yedim. Güzel olmuştu. Sonra döndüm bankaya.
Neyse sen yine. Ceren'in okulunu değiştirmeyi düşünüyorum.
Niye?
Çok uzak. Yoruluyor gidip gelirken.
Yürümeyin siz de.
Oraya giden direkt bir araç yok.
20 dakika yürüyorsun diye okul mu değiştireceksin?
Küçücük kız daha.
Büyür.
Ne yaptı şimdi size? Anlamadım ben.
Peşimden geldi diyorum. Sokağın başına kadar takip etti.
İyi de ne var bunda? Belki sizinle aynı sokakta oturuyor. Belki o yoldan bir yere gidecek.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben 10 yıldır aynı sokakta oturuyorum. Bu çocuğu ilk defa burada gördüm, okulda.
Daha önce görmemiş olmanız aksini ispatlamaz.
Yanımda 7 yaşında kızım var. Tek başına bir kadını evinin önüne kadar takip etti bu adam diyorum. Anlamıyor musunuz?
Şimdi hanımefendi, bu çocuk gelip size bir şey mi dedi? Yanlış anlamayın da gelip bir yerinize mi dokundu? Neyle suçlayacağım ben bu çocuğu? Kaldı ki 24-25 yaşında gencecik çocuk. Ağzı var, dili yok.
Bir şey yapmayacaksınız yani.
Ben çağırıp bir saat isteyeceğim. Daha da başka bir şey yapamam. Gerçekten korkuyorsanız ya da bir şikayetiniz varsa polise gidin.
Polise gidersem eşim döver.
Duysun. Sizin korktuğunuz bir şey mi var?
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Derdin ne benimle?
Hiç.
Derdin ne benimle?
Çok güzelsin. Belki de ondan.